Mustafa. Mustafa.
Evet, hazır mıyız? Arkadaşlar lütfen. Basın mensubu arkadaşlar. Arkadaşlar. Salonlar almıyor artık.
Daha büyük bina yapalım başkanım hemen.
Evet, daha büyük binalar yapacağız inşallah. Hazır mıyız Ali Bey? Değerli misafirler, değerli partililerimiz, öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında bugün yapacak olduğumuz Belediye Başkan aday adayımız Ali Orkun Ercengiz'in toplantısına Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı olarak hepinize hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz.
Bundan önceki aday adayı arkadaşlarımızın açıklamalarında da ifade ettiğim gibi iki bin on dört Burdur Bizim sloganı adı altında başlattığımız Cumhuriyet Halk Partisi şöleni devam ediyor. Aday adaylarımızın, belediye başkan aday adaylarımızın partimize katkısı, ilgisi, vermiş oldukları coşku, belediye meclisi ve il genel meclisine olan talep, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin on dört Burdur'da aranan, beklenen ve istenen bir parti olduğunu bir kez daha göstermiştir. İl başkanı olarak örgütüm adına bu konu, bu duyduğumuz mutluluğu ifade etmek istiyorum. Benim için en zor olan ise birbirinden değerli, her biri birbirinden pırlanta olan aday adaylarımızı takdim ederken kurduğum cümleler, hiçbirini birbirinden ayırt etmeden her birini aynı mesafede yaklaşarak, her biriyle aynı enerjide çalışarak bu süreci hep birlikte götüreceğiz ve bir arkadaşımızla bu yola devam edeceğiz. Ama diğer beş arkadaşımız da o bir arkadaşımızın arkasında kol kola, omuz omuza destekle iki bin on dörtte Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı oklu bayrağını uçlara dikeceğiz. Ali Orkun Ercengiz'in Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayıt olmasında imzam var. Onun formunu ben doldurmuştum, ben imzalamıştım. iki bin üç yılında beraber merkez ilçe yönetiminde görev aldık. otuz dokuz yaşındayız, otuz senedir beraberiz, beraber büyüdük. Bugün geldiğimiz noktada arkadaşımın, yoldaşımın, yol arkadaşımın böyle bir onurlu göreve talip olmasından ayrıca mutluluk duyuyorum. Kendisi hem meslek camiasında hem Burdur'da Eczacılar Odası Başkanlığı görevinde kendini kanıtlamış, yediden yetmişe herkese sevdirmiş, karakteriyle, kişiliğiyle bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan aday adayı olarak hepimizin gururu olmuştur. Ben kendisini kutluyorum. Daha fazla söz uzatmadan Ali Orkun Ercengiz'i kürsüye davet ediyorum.
Partililer, sivil toplum örgütlerimizin değerli yöneticileri, gönül dostlarım, yol arkadaşlarım, kıymetli basın emekçileri. Yerelden genele iktidar söylemiyle Cumhuriyet'in temel mihenk taşı partimizin iki bin on dört Burdur Bizim sloganıyla başlattığı yerel seçim hamlesinin bir neferi olarak bugün sizlerin karşısındayım. Benim için hayatımın önemli günlerinden biri olan bugün yanımda olmanız ve bu paylaşımınızdan dolayı öncelikle hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunarım. Hepiniz hoş geldiniz.
Burdur'u düşünerek çıktığım bu yolda yenilikçi, çağdaş, enerjik ve her zaman yapıcı kişiliğimi ön plana çıkararak sizlerin güven, güven ve destek ve ilgilerinizle bugün Burdur Belediye Başkan Adayı adaylığına talibim. Ülkemizin bugün içinde bulunduğu koşullarda cesaretini ve doğruluğunu göstermekten asla çekinmeyen siz partililerimin arasında bulunmaktan ayrıca gurur duyuyorum. Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, doğma büyüme Burdurluyum. Öğretmen anne ve babanın çocuğuyum. Eşimin orman endüstri mühendisi, bir çocuk babasıyım. on yedi yıllık başarılı meslek yaşantımın son sekiz yılında meslektaşlarımın takdiriyle kurucu başkanı olduğum elli dördüncü Bölge Burdur Eczacı Odası'nın halen yöneticiliğini yapmaktayım. Yaşamım süresince hep tutarlı oldum. İlkelerimden hiç taviz vermedim. Burdur'da çeşitli sivil toplum örgütlerinde de yönetim kademelerinde görev aldım. kırk yaşındayım. Unutulmasın ki Ulu Önder, Ulu Önderimizin Cumhurbaşkanı olduğunda kırk iki, üçüncü Genel Başkanımız rahmetli Bülent Ecevit partimizin genel sekreteri olduğunda kırk bir ve rahmetli unutulmaz belediye başkanımız Armağan İlci'nin ilk kez belediye başkanı olduğu olduğunda kırk yaşındaydı. Yaşamımın her anında Atatürk, Atatürk ilkelerine bağlı yaşamaktan kıvanç duyuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ön safında Burdur Belediye Başkanlığı kazanma iddiasındayım. Halkımızın duygu ve düşüncelerini, inandığı değerleri hiçe sayan A K P zihniyetine dur diyen partimize her geç, geçen gün ilgi, ilgi artmakta. Bu ilgi de yaşadığımız kente karşı olan sorumluluğumuzu daha da çoğaltmaktadır. Bugün burada Mart iki bin on dörtte yapılacak yerel seçimler öncesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin çağdaş, demokratik ve yenilikçi bir yüzü olarak sizlerin karşısında çıkıyorum. Artık Burdur'un rahat bir nefes alma zamanı gelmiştir. Bu noktada da en büyük görev halkın umudu olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferleri olan bizlerdedir. Emaneti geri alma zamanı gelmiştir. Değişim şart ve kaçınılmazdır. Partimize ve kentimize olan güven bu sürecin başarısıyla sonuçlanacağının kanıtıdır. Hedef mutlu birey, mutlu Burdur, parolamız birlik, rotamız yerel iktidardır.
Değerli Burdurlular, hedefimiz kokusuz, tertemiz bir havası olan, çevre ve görsel kirlilik problemleri bulunmayan, göl ve kilit alanların modern ve estetik olarak ekonomik, ticari ve kültürel açıdan en iyi şekilde değerlendirildiği, sağlıklı ve organik tarım ve hayvancılığın yapıldığı, yeni ekonomik ve istihdam alanlarının oluşturulduğu, çöp, çukur ve çamur problemi kalmamış, kadınların ve gençlerin sosyal, siyasi ve ekonomik hayata aktif olarak katıldığı, çocukların yaz kış oyun alanlarında eğlenceli vakit geçirdiği, alternatif enerji sistemlerini kurmuş, ekonomik bir şekilde elektriği üreten ve kullanan, imar, mülkiyet ve tapu problemlerini halletmiş, kentsel dönüşümü ve yeni toplu konut alanlarıyla modern ve sağlıklı bir yapılaşmaya kavuşmuş, yeni ticaret merkezleri ve sanayi alanlarıyla sanayi ve ticaretini daha da geliştirmiş, problemlerini tarihe gömmüş, terminalinin, alışveriş merkezinin, gençlik merkezinin, mesire, piknik ve dinlenme alanlarının, kadın sığınma evinin, çocuk kulüplerinin, dijital kent kütüphanesinin, beş yıldızlı otellerin, göl kenarında plaj ve sosyal yaşam alanlarının hayata geçirildiği, kentle üniversitenin birleşmesinin sağlandığı, eğitim kenti imajının güçlendirildiği, kendi kendine yeten, yaşanabilir, kaliteli, huzur veren, marka değeri yüksek, bireylerin yüzlerinin güldüğü örnek bir kent olacaktır Burdur. Daha çok üreten, daha adil paylaşan, iş ve aş kaygısı olmadan hemşerilerimizin geleceklerine güvenle baktıkları, üniversite öğrencisi ve akademik personeliyle çağdaş, modern, yaşanabilir bir Burdur'u hep birlikte inşa edeceğiz arkadaşlar. Değerli yol arkadaşlarım, her şeyden önce bir yaşam okulu olan Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında içinde bulunduğumuz süreçte her biri birbirinden değerli olan aday adaylarımız arasında birinci belirlemek için yarışmadığımızın altını özellikle çizmek istiyorum. Hepimiz hedefimiz olan Burdur Belediye Başkanlığı'nın yeniden Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altına girmesinin, girmesi iddiasının birer parçasıyız. Tüm parçalar yerli yerine oturduğunda da bu iddiamızın gerçek, gerçeğe dönüşeceğinden en ufak bir korkum, endişem asla olmadı, bundan sonra da olmayacak. Mensubu bulunduğum ve Cumhuriyet'in temelini oluşturan doksan bir yıllık çınarın gölgesinde belediye başkan adayımızın belirlenmesi seçiminin partimize güç katacağına inanıyorum.
Gün birlik olma, dirlik olma günüdür. Dosta düşmana hep birlikte iki bin on dört Burdur Bizim söylemini haykırma günüdür. Zamanı geldi, değişim şart sevgili dostlar. Sözlerime burada son verirken bundan önce olduğu gibi bugünden sonra da partimin başarısı için her alanda mücadele edeceğime sizlerin huzurunda söz veriyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.
Evet, kendisini kutluyoruz. Bu yolda başarılar diliyoruz.
Sağ olun başkanım.
Bu tarafa.
Siyah mı senin? Siyah mı?